<laughs> Aslında iyi biriyim. Ama eğer kötü olmamı isterseniz lanet olsun, onda da iyiyim.
Whooped it. Bitch, I'm outside of some movie. Huh. Blue cheese, I swear I'm addicted.
Ya canım, senin kafana kurşun isabet etse kurşun yarım saat beyin arar. Öyle bir gerizekalısın sen. Yaptığınız her yanlışın elbet bir bedeli olacak. Allah belki yarına bırakır ama yanına bırakmaz. Ağzımdan çıkanları başka yerinden anlayanlara güzergah öğretecek vaktim yok benim. Herkes kendi algısına çeki düzen versin. Bakıyorum da yokluğumuzu fırsat bilenler piyasanın kralıyım diye ortalıkta geziniyor. Siz her şey bitti sanıyorsunuz ama biz daha yeni başlıyoruz. Ulan bakıyorum da bir tane doğrunuz yok. Milletin yanlışlarıyla ilgileniyorsunuz. Canım, erkeklerin hepsi öküz değil. Sen ahır kapılarında dolaşıyorsun. Bugün kısa konuşup gideceğim. Sümüklü böcek de kendinden iğrenmiyor. Bilmem anlatabildim mi?
Leyla aradı yine bir Mecnun, çölde su bitti Leyla bir meftun Leyla yine hangi düşe mezar.
Ulan ismini bile bilmediğim insanlara dert olmuşum ya. Helal olsun bana. Demek doğru yoldayız.
Devam.
Açıkçası piyangonun sana çıkmamasına çok şaşırdım. Halbuki bütün numaralar sendeydi.
Delale, delale men bir teke şirine, şirine.
Bazen sessiz sessiz kalmak yerine dağıtacaksın ortalığı. Çünkü yer yerinden oynamadan hiçbir şey yerine oturmaz.
Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi? Bir rüya benimdi, bu rüya değil.
Ne yapacağını bilmediğin zaman duracaksın. Sessiz sessiz bekleyeceksin. Ki karşıdan bakanlar ulan bu sessiz sessiz duruyor, kesin büyük bir şey planlıyor desinler.
İçinde biten gonca gülenle eyleme. Kara bir far.